Evet, ben Mustafa Mercan, 1969 Keşan doğumluyum. Keşan'da ticaret ve çiftçilik yapmakta olan geniş bir ailenin üyesiyim. Ticaretle uğraşıyorum. Biri üniversiteyi yeni bitiren, bir de yeni üniversiteye girecek iki evladım var. Ticaretle uğraşıyorum ama bu dönem siyasetle ilgiliyim. Keşan'dan AK Parti'den belediye başkan aday adayı olup 29 Mayıs 2013 tarihinden beri çalışmaktayım. Farklı bir yöntemle herkese birebir ziyaretler yapmaya çalışıyorum. İktidar Partisi'nin Keşan'da mutlaka yerel yönetimi alması gerektiğinin altını çizerek bu işi ben yaparım diyorum ve birebir insanlara gezip bunu anlatma gayreti içerisindeyim. Sadece siyasetle ilgili değil, Keşan'da çevresindeki zenginliklerin de farkında olması için çalışmalar yapıyorum. Turizmiyle, Hamzadere ile oluşacak kıymetli tarımıyla, üniversitelilerin üniversite şehri olması, olabilirliğini farkına varılması için çalışmalar yapıyorum. Bu dönemi buna vakfettim. Keşan'a inşallah faydalı olur düşüncesiyle çalışıyorum. Bu bir müddet daha böyle adaylık kesinleşene kadar devam edecek. Ama başka adaylar da olacaktır mutlaka. Bizim iddiamız, benim iddiam odur ki Keşan'da İktidar Partisi mutlaka yerel yönetimi almalı ve ben de Mustafa Mercan olarak, ilişkileri güçlü birisi olarak bu işi en iyi yapacak iddiasıyla çıktım ve çalışmalarıma devam ediyorum. Sorgularken de haddini bilecek bir anlayışı ön ayak olabilir miyim düşüncesiyle şey yaptım. Çok iyi niyetli bir tavır ama iddialı da bir tavır. Yani ben kişiler üzerinden değil, yönetimleri üzerinden eleştiriye varım. Yani en baştan beri söylüyorum, kişilerle değil, kişilerin yönetimlerini sorgulamak için ben varım. Yarın bir gün de bizim şey olursak, bizim de yönetimlerimiz sorgulanmalı. Yani bunun yöntemi bu olmalı. Ben biraz daha farklı bir şey getirmek istedim siyasete. İnşallah muvaffak oluruz. Bu böyle ne suya ne sabuna yöntemi değil. Aslında çok iddialı bir yöntem. Tarzı olan, iddiası olan, kapı kapı gezen ama kişilerin özeline alakalı değil. Yani siyasetin kendi doğasıyla alakalı bir yöntemi ben tarif ediyorum. Bu yöntem de Keşan halkından ilgi görüyor, sahip çıkılıyor.
Zaten sadece benim dünya görüşümle alakalı değil bu. Her dünya görüşümle ilgili bu böyle olmalı. Yani mücadele, mutsuzsa insan, ben mutsuz diyorum Keşan'da yaşamaktan mutsuzum. Mutlu olabilmek için elimden geleni yapıyorum normal şartlarda. Normal şartlarda nedir? İşte medeni cesaretimizi kullanıp aday adayı olup, kısmetse aday oluruz. Aday olursak efendim bunun yolu sandıktır. Gideriz sandığa, anlatırız derdimizi. Hayır olmadı. Gene kendi yöntemlerimizle yaşarız. Yani bunun yöntemi budur diye düşünüyorum. Bu herkese de bu yöntem lazımdır diye düşünüyorum. Şimdi yöneticilik yapıyordum. Ama siyasetle ticaretin bir arada mümkün değil olması. Mercan şirketleri de takdir edersiniz Keşan'ın göz bebeği firmaları. Yani işte istihdam yaratan, vergi veren ve kesinlikle siyasetle alakası olmayan firmalar. Bunun altını çiziyorum. Yani onlara haksızlık etmiş oluruz, saygısızlık etmiş oluruz. Yani bu benim kişisel bir tercihimdir. Ailem de burada benim yanımda oldular sağ olsunlar. Biz de işimizi laf olsun diye değil, gerçekten ayrılarak ayrıldık. Bu fedakarlık deyin, ne derseniz deyin ama o şirketleri muhafaza etmek için de bir yerde ayrıldık. Ha bizim ilişkilerimiz, abi kardeş ilişkisi, akraba ilişkisi, başka ticari ilişkilerimiz mutlaka olacaktır. Oluyordu zaten. Ama şirketlerden ben görevlerimden ayrıldım mesela. Şimdi başka bir arkadaşımız var. Yani burada kesin hatlarla siyasette değil şirketler. Yani Mustafa Mercan siyasete girdi. Ailem de bunu anlayışla karşıladılar. Bana böyle bir çalışma fırsatı verdiler. Yani burada bir imkandır çünkü böyle bir şeyi bir senenizi ayıracağım diyorsunuz. Bu birilerinin size inanarak olması lazım. Sağ olsunlar onlar da böyle bir anlayış içerisinde oldular. Bir tek hassas olduğumuz yer ticaretle siyasetin ayrı olduğumuz.
Zaten onda zaten.
Onay vermiştir, yardımcı olmuştur. Bize bu fırsatı tanımıştır. Budur yani mesele.